Babacığım ne kadar çok var. Nereye gidiyoruz baba? Sana kumdan ev yapacağız kızım. Ama baba bizim evimiz var ya. Orası sadece senin evin olacak. Baba benim kucağına. Dedim baba? Sana ev yapmamı istemedi. Ha, şöyle otur bakayım. Baba beni seviyorsun değil mi? Olur mu kızım? Olur mu? Elbette seviyorum. Yavrum, yavrum, dınarı kekliyim yavrum. Yavrum, gözlerim aralım Yavrum, yavrum, ah bahtı dağrılma. Ah yavrum, yavrum, kınalı kekliyim. Yavrum, yavrum, gözlerim aradım yavrum. Oyun oynuyoruz kızım. Gel. Gel bakalım. Ha, şöyle. Baba burası çok ıslak. Dur üstünü örteyim. ey. Korkuyorum, elini ver. Ah yavrum yavrum, ah yavrum. Baba beni öldürecek misin? Korkuyorum baba elini ver. Oyun bu kızım. Oyun bu <laughs>